Akın Çiçek Medya sunar. Evet, artık yeni yerimizden, yeni stüdyomuzdan bundan sonra konuklu, bol gündemli, heyecanlı, aksiyonlu programlara merhabalar. iki bin yirmi iki umalım, ümit edelim güzel başlasın demiştik. Zamlarla başlayan, hala devam eden, bir taraftan zamlar, bir taraftan ekonomik kriz, diğer taraftan işsizlik hepimizi tedirgin etmeye devam ediyor. Ama iki bin yirmi iki ile ilgili ümitliyim. Hem ülkem için hem şehrim için ümitliyim. Güzel şeyler konuşmak istiyoruz. Artık eleştiriyi bırakmak istiyoruz. Ama bizi eleştiriyi bırakmaktan bir tarafa e, bırakın, atın. Sürekli hata yapan ve yani onları söylememiz için elinden tüm çabayı sarf eden dostlar, arkadaşlar kusura bakmayın. Vatandaşın konuştuğu söyledi. Dedikodu olan olmayan, iddia olan, mağdur edilen, haksızlığa uğrayan herkesin sesi olmaya devam edeceğiz. Ama bir ricam var. Lütfen bu videoyu şu anda izledikten sonra YouTube'a Akın Çiçek yazdıktan sonra abone ol tuşuna, bildirimler kısmına ve bol bol beğeni ve yorumlarla kanalımızı desteklendirmenizi, desteklemenizi rica ediyorum. Evet, bugün ceza tahtasındakiler var ama önce başarı hikayeleri var. Şimdi son dönemde zaman zaman benim de eleştirdiğim ve sizin de e, enerjisiyle, heyecanıyla hepimizi e, umutlandıran bir isimden, Ordu Valisi Sayın Tuncay Sonel'den başlamak istiyorum. Bir önceki dönemlerdeki vali profillerinin çok çok aksine güler yüzüyle, sempatisiyle, enerjisiyle, yerinde durmayan hani o yaramaz çocuk iddiasıyla ama devletin ağırlığını ve gücünü de bize sık sık hissettiren, hala eleştiri hakkımın bir kenarda saklı kalması kaydıyla o bir buçuk yıllık süreç içerisinde gelir gelmez birçok iş adamına il içinden il dışından yaptırdığı e, okullarla bence hepimizin gönlünü kazanmaya adaydı. Duran birçok projeyi de aktif hale getirdi. Özellikle çevre yolu benim olmazsa olmazımdı. Çevre yolu ile ilgili, şehir hastanesi ile ilgili ve şu anda devam eden ve yakında faaliyete geçecek olan valilik binası ile ilgili çabaları takdire şayan. Efendim, meyvesi veren ağaç taşlanırmış. O yüzden bir yıl önce şunu söylemiştim. Bakalım dedikoduda vergi rekortmeni olacak olan Ordu, hani dedikodudan vergi alınsaydı Ordu ve vergi rekortmeni olurdu dediğimiz şehrimiz dedikodularla yine bir bürokratı daha aşağı çekebilecek mi? Ama enerjisini, sinerjisini seviyoruz. Annesine de buradan saygılarımızı gönderiyoruz. Geçen sene Anneler Günü'nde kendisine çok güzel bir sürpriz yapmıştık. Ellerinden öpüyoruz. Evet, geçen hafta ceza tahtamızda bir doktor vardı. Doktor Çağlar Yıldırım. Ordu Devlet Hastanesi'nde genel cerrahtı. Hakkında Birçok soruşturma vardı ve sonuçlanmamıştı. Aslında kendisiyle ilgili yorumu soruşturma tamamlandıktan sonra yapmayı tercih ediyorum ama arkadaşımız çok zorladı. Evet, iyi bir insan, iyi bir aile babası, iyi bir dost, arkadaş olabilirsiniz ama hekim olarak şu an önümde bulunan bu soruşturmalarla ilgili verdiğiniz cevaplar bana pek inandırıcı gelmedi hocam. Ne olur eğer aklanırsanız, eğer bütün bu davalardan, size açılan iddialardan ceza almazsanız saygı duyacağım ve sizden bu yayın içerisinde özür dilemesinde, Sezar'ın hakkını Sezar'a teslim etmesini de bileceğim. Ama bir tek şunu anlamadım hocam. Şu özellikle Ordu'da bütün doktorların tam beş bin tane e, yazılan bir ilaçla ilgili bu beş bin tane iğnenin, o ferritrin dediğiniz iğnenin sadece bin dört yüzünü tek başınıza yazmanız benim kafamı karıştırdı. Birkaç kafa karıştıran şey daha var ama kusura bakmayın, e, ben ikna olmadım. E, bu konuyla ilgili işi Sağlık Bakanlığı'na ve adalete bırakalım. İyi bir insansınız eminim, onu hissettim ama e, diğer konuları meslektaşlarınıza bırakıyorum. İddialar gerçek mi değil mi? Önümüzdeki günlerde geleceğiz. Kumbaşı Balıkçı Barınağı'nda tekrar seçim yapılıyormuş. Oradaki arkadaşlarımız diyorlar ki niçin tekrar seçim yapılıyor? Ne olur bu konuyu anlatmanızı istiyoruz. Biz de buradan soruyoruz. Tekrar neden seçim yapılıyor? Kamuoyu adına soralım. Gelelim sürekli gündem konumuza. Akın eleştiriyi ne zaman bırakacak? Akın eleştiriyi ne zaman sonlandıracak? Artık normal gündeme yapılan güzel şeylere de girmenizi istiyorum. Bir, şu hani Ordu'nun meydanında bir otopark var ya, o otopark ne zaman otopark olmaktan çıkarsa eleştiriyi o zaman bırakacağım. Orada bir inşaat faaliyetleri var. Geçerken gördüm. Rüsumat gemisi ve orada çok güzel bir etkinlik yapılacakmış. Eyvallah. Ama Ordu'nun en güzel yerine, en güzel sahiline o otopark hala yakışmıyor. Sayın Başkan, sizi seviyoruz. Bakın biz Sayın Mehmet Hilmi Güler'le tam iki bin bir yılında tanıştık. İlk televizyon programını benimle yaptı. Kendisi de hatırlayacaktır. Seçim dönemindeki son o çoklu e, AK Partili adaylarında, tüm adaylarında olduğu programı da benimle yapmıştı. Kendisine birçok seçimlerde gazeteci olarak iki bin dört yerel seçimlerinde de, ki kendisi hatırlayacaktır, iki bin dokuz yerel seçimlerinde de Sayın Çebi'nin aday olduğu o dönemde de Sayın Başkan kaybediyorsunuz dediğimde onun çevresindeki herkes hayır olur mu öyle şey demişlerdi. Ama sevgili başkan, eğer sen o dönemde bakan olarak lütfen ön plana çıkarak kendini, kendi ağırlığını koyman lazım demiştim. Son bir iki hafta çabalamıştı Sayın Mehmet Hilmi Güler ama geç kalınmış bir yerel seçimde. Nitekim yerel seçimlerden sonra da maalesef görevden alınmıştı. Ordu adına büyük bir kayıptı. Kimseyle Sayın Mehmet Hilmi Güler'in ordululuğunu, Türkiye sevdasını, vizyonunu, geçmiş dönemde yaptıklarını tartışmak istemem.
Bu yirmi bir yıllık süreç içerisinde özellikle Enerji Bakanlığı döneminde yaptığı birçok faaliyeti gazeteci olarak en yakından takip edenlerdenim. Birkaç gazeteciden bir tanesiyim. Gecenin saat ikisinde Enerji Bakanlığı'nda birçok holding sahibini kapıda bekletirken işte Nihat Özdemirler, efendime söyleyeyim Nazif Zorlular, işte koçları bekletirken, enerjiyle ilgili, yatırımlarla ilgili beklerken aman çocuklar beklesin, ordunun meseleleri daha önemlidir diyen önemli bir isimdir. Kendisini insan olarak çok seviyoruz. Dönem dönem kendisini üzmüş kırmış olabiliriz. Buradan hepinizin aracılığıyla özellikle onun çok sevdiği oğlum ve sevgili eşim Nurten'in de ona Hilmi Dede, Hilmi Baba dediklerini de bilerek farkında olmadan, bilmeden incittiysek özür diliyoruz. Sevgili Başkan, biz özür dilemesini biliriz. Ancak başından beri söylediğimiz bir şey var. Bakın bu dere yolunu yaparken, bu üniversiteyi yaparken, Ordu on dokuz Eylül Stadyumu'nun o ışıklandırılması, kapatılması sürecinde hep birlikteydik. Doğal gaz gelirken sizi alkışladık. Bakanlığınız dönemindeki vizyonunuz, misyonunuz seçim döneminde herkesi heyecanlandırdı. Yani bir diğer aday da sizin hacdan, umreden aynı çadırda kaldığınız çok sevdiğiniz bir dostunuzdu. Güzel bir seçim geçti. Hak eden kazandı. Neredeyse iki katı oy aldı. Sağcısı, solcusu, ülkücüsü, sosyal demokratı dedi ki bu şehrin çocuğudur, ordunun çocuğudur, Ünye'nin çocuğudur. Onun ismi, vizyonu bu şehire çok güzel işler getirir. Ama ne oldu biliyor musunuz Sayın Başkan? Evet, biraz önce nasıl özür dilemesini bildiysek yaklaşık altı aydır daha önceki çalıştığım kurumlarda da bir yıldır eleştirdiğim bir konu var. O da çevrenizdeki insanlar. En yakın dostlarınız, arkadaşlarınız özel kalemi geçip size geçemediler. Haberiniz olmadı. Birçoğu kırıldı, gönül koydu. Almanya'dan gelenler, yurt dışından gelenler, otuz yıllık, kırk yıllık dostlarınız, arkadaşlarınız, işte seçim döneminde sizi en fazla destekleyen kuzenleriniz, teyze çocuklarınız, sizin ilkokul arkadaşlarınız, lise arkadaşlarınız, herkes size ulaşamamaktan muzdarip oldu. Belki birçoğundan haberiniz yoktu. Niye? O çevrenize kümelenen bazı insanlar sizle şehir arasındaki teması kestiler. Niçin kestiklerini de maalesef son günlerde belki birçoğunuzun dedikodu dediği, artık dedikodudan e, gittikçe uzaklaşıp gerçeğe doğru giden birçok olayı o günlerde söylediğimiz olaydaki tek amacımız vardı, sizi korumaktı. Ama görüyoruz ki bu ekip hala size bir takım kumpaslar kurmaya çalışıyor. Sayın Başkan, eminim ki her şeyin farkındasınız. Özellikle özel kalemi geçemeyenler arasında ben de varım. Valla bir yıl sonra bir halk gününe gelip bir meseleyi ben sizi yirmi yıldır tanıyan bir gazeteci kardeşiniz olarak anlatıyorsam, vay bu şehirdeki S T K'ların, iş adamlarının haline. Ha, sizinle direkt görüşenler var. Ha bir de sizle kimi görüştürdüler? Yatırım yapma iddiasıyla gelip de o işlerden nemalanmak isteyen o çevrenizdeki O bazı tipler, yani çok fazla düsturumu bozmak istemiyorum ama o asalaklar sizi hep yanılttılar. Sizin o parlayan yıldızınıza leke sürmeye çalıştılar. Eminim ki farkındasınız. Bizler hancıyız sevgili başkanım. Sizleri seviyoruz. Ama onlar yolcu. Onların yaptığı her türlü hata, onların yaptığı her türlü yanlış size yazılıyor. Buna çok üzülüyorum. Başından beri hep bunu söyledim. Ya Sayın Başkan, eğer bunlardan haberiniz varsa üzülürüm. Ama haberiniz yoksa da ne olur bu işlere, bu insanlara prim vermeyin dedim. Evet, söylemeye devam edeceğiz. Bakın sevgili başkan, biz doğru bildiklerimizi söylemeye devam ederken ilginç şeyler oldu. Özellikle imarla ilgili. Sayın Başkan, duyuyoruz ki bu arkadaşlar çoktan Ankara'daki yerlerini hazırlamışlar. Bu arkadaşa, bu imarla ilgili başa getirdiğiniz arkadaşa referans olanlar da şu an eminim ki pişmandırlar. O değerli isimler buraya, bu şehre hizmet etsin diye gönderdiler. Ama görünen tablo o ki o iş hizmetten başka şeylere hizmete dönmüş. Orada dörtlü bir mahşeri atlı benzetmesi yapmıştım. O dördü üçe indirdim. Niye üçe indirdiğimi önümüzdeki günlerde açıklayacağım arkadaşlar. Ama bakın, özellikle imarla ilgili o kadar çok net bilgiler geliyor ki eminim ki Sayın Başkan da bunun farkındadır. Geçtiğimiz günlerde AK Parti'nin iki numaralı ismi Ordu'ya geldiğinde bu imarın başındaki arkadaşlar yarım saat kırk beş dakika yemek yemesi de manidardı. Ama biz dediğimiz gibi Profesör Numan Kurtulmuş'u çok eski tanıyanlardanız. Çok yakın mesai vermesek bile onun beyefendi kişiliğinden, onun bu tip işlere yapan, bu tip işlerde hata yapan insanlara prim vermeyeceğini düşünenlerdeniz. Ama her şeyden önce gerçekten yıllardır AK Parti'nin kurucusu olan, daha sonra Ordu şehri için, dedelerimin, atalarımın bulunduğu yere bir hizmet için diye geldim diyen Sayın Başkan'ın bu insanlar yüzünden zarar gördüğünü, e, isminin bu insanlarla ve bu insanların yaptığı hatalardan, yanlışlardan, kirli işlerden dolayı e, birazcık sıkıntı yaşadığını, birazcık olmaktan artık çıktı, epey sıkıntı yaşadığını düşünenlerdeniz. Evet, konu Ordu ve Türkiye olunca onun memleket sevdasını biliyorum. Dedim ya, yirmi bir yıldır kendisini tanıyorum. Ama Sayın Başkan'ın hem sinerjisini hem enerjisini hem de onun deyişiyle dedikodularla bizim deyişimizde gerçek olan, hani e, rüşvetin belgesi olmaz diyen cumhurbaşkanları da oldu bu ülkede, başbakanlar da oldu. Birçok e, olayla ilgili net duyumlarımız olduğunu eminim ki o da farkındadır. Hala söylüyorum, iddia ediyorum. Bakın, Ordu Büyükşehir Belediyesi imardaki bir şube müdürü niye görevden alındı biliyor musunuz? Kendisinin açıklamalarıdır.
Oğuz Yıldırım diyor ki ben Akkuş'ta yapılacak olan benzin istasyonuna muhalefet şerhi koydum. Ama şu anki İmar Daire Başkanı beni görevden çıkarmak pahasına o projeyi aldı. Her şeyini kendisi yaptı ve daha sonra da ben görevimden ayrıldıktan sonra da bu iş imzaya çıktı. Bunu da Sayın Başkan'ın yorumuna sunuyorum. Çevrenizdeki birçok insan açıktan ve öyle aymazca şeyler yaptılar ki birçoğunu söylemeye çalıştık. Başından beri hep söylediğimiz şey buydu. Bu şehir hizmetle anılsın. Bu şehir güzel projelerle, bu şehir sizin o bundan sonra yapacağınıza inandığım vizyon projelerle gerçekten marka bir şehir olsun. Düşünen, üreten, yarışan ordu. Ama hizip, dedikodu ve maalesef son dönemde de işte bu tip şaibeli, akçeli işler. Sayın Başkan, özellikle imar ve imardan sonra maalesef seçim döneminde Ünye'den Ordu'ya önce aday olduğunu zannedip sonra aday olmadığını öğrenip son üç yıldır birçok eminim ki e, yaptığı yanlış hatayı görmenize rağmen müdahale edemediğiniz bir birim var orada. Gelen şahsın ismini söylemek istemiyorum. Özellikle garajlarda duran o milyonluk arabalar, limanla ilgili o kirli ve çirkin dedikodular ta Ankara'dan, İstanbul'dan duyuldu. Biz bunları söylerken tek amacımız vardı sevgili başkan. Sen ve bu şehir zarar görmesin. Bunu da hatırlatmadan geçemeyeceğim. Peki bu kirli ilişkilere kim, nasıl, ne şekilde aracılık etti? İyi niyetli insanlar nasıl görevden uzaklaştırıldı? Çevrenizde size doğru söyleyen, gerçeği söylemeyen herkes uzaklaştırdılar. Etrafınıza etten bir duvar serdiler. Şimdi bir Kano Park meselesi var. Yani çıkamadık şu Kano Park'tan. Arkadaşlar bu Kano Park'ın ruhsatı yok dedik. Bu Kano Park şu anda uluslararası standartlara uygun değil dedik. Özellikle sporla ilgilenen bu şahsın, arkadaşın yaptığı birçok hataları söylemekten dilimizde tüy bitti. İşte diyorduk ki oraya bir Kano Park tabelası asmıştınız. Şimdi o tabelayı kaldırmak zorunda kaldı arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Niyesini size sorayım. Bakın önceden burada Kano Park yazmaktaydı. İşte Kano ve Su Sporları Merkezi yazmaktaydı. Görüyorsunuz. Şimdi Çikolata Park yazdı. Niye? Çünkü Kano Parkımızın ruhsatı yok arkadaşlar. Çünkü Kano Parkımız standartlara uygun değil. Asıl büyük iddia, Sayın Başkan lütfen bunu araştırın. Oradan Kano Park yapılırken milyonlarca liralık çıkan kum kime, hangi koşullarda kayıt olarak mı, kayıt altına alınarak mı satıldı? Bunu da Araştırmanızı rica ediyorum. Ha bu arada açılış on dokuz Eylül'de yapıldı. Ondan bir hafta önce e, Havalimanı Müdürü'nü de aradık. Gülyalı Belediye Başkanı'nı da aradık. Liman e, İşletme Müdürlüğü'nü de aradık. Hiç kimsenin haberi olmadan bir hafta on gün boyunca dinamit patlatıldığını biliyor musunuz? Suyun altında. Evet, suyun üzerine bir şey çıkmadı, uçaklara risk yapılmadı, ses olmadı ama o sırada öğrenciler kano, yelken, sörf derslerine devam etti, biliyor musunuz? Yani o çocuklar bir tarafta ders gördüler, diğer taraftan o kayaları patlatmak için bir hafta on gün boyunca dinamit patlatıldı. Arkadaşlar bu ne aymazlıktır. Bu ne şaşkınlıktır. Saymakla bitmiyor. İşte oradaki kızımız antrenör belgesi olmadığı halde hala görevine devam ediyor. Sorduk, cevap gelmedi. Şimdi bir de e, eskiden olimpiyat diye anılan bir spor e, tesisi vardı Ordu'da. Geçmiş olsun. Çok da sevdiğim bir abimin hasta olduğunu duyarak oranın devralındığını duydum. Sevindim. Dedim ki belediye bu işte hani en azından kendisine bir kazanç sağlar. Hayır arkadaşlar. Orada maalesef e, aynı Kano Park'taki hata devam etmekte. Oranın da ruhsatı yok. Oranın hiçbir şekilde iş yeri açma ruhsatı yok. Maalesef bir hafta on gün önce, önce orada bir kardeşimiz kalp krizi geçirdi ve öldü, biliyor musunuz? Ve ambulans tam on iki on üç dakikada geldi. Rapora ne yazdılar biliyor musunuz? üç dakikada, iki kırk dörtte üç dakika içerisinde ambulans geldi yazdılar. Lütfen Sayın Başkan, oradaki kamera kayıtlarını vatandaşın sahada kalp krizi geçirdiği andan ambulansın geldiği ana kadar olan o arayı bakmanızı rica ediyorum. Oradaki ihmaller zinciri, belki de işte sağlık çalışanı vardı yoktu, bunda değilim. Ama oradaki ihmaller zinciri gencecik bir adamın spor yaptığı sırada vefatıyla sonuçlandı. Allah rahmet eylesin diyorum. Onu da e, söylemek istiyorum. Ortur. Ortur'da ne kadar zarar var? Sayıştay raporları hala... O. Ha bu arada Ortur'a geçmeden önce bu halı sahadaki sistemi nasıl takip ediyorsunuz? Buradaki gelirler e, nasıl takip ediliyor? Makbuz mu kesiliyor? Belediye buradaki gelirleri kameradan kaydediyor mu, görüyor mu? Bunu da araştırılmasını rica ediyorum. Ortur'da zarar ne kadar? Özel kalemden setten duvar çeken arkadaşlar Ortur'a da setten duvar çevirdiler. Ve birçok akçeli işlerde özellikle işte bu özel kalem Ortur bağlantısıyla sıkıntılı işler dönüyor mu dönmüyor mu? Biz eminim ki Sayın Başkan'ın bunu araştıracağından eminim. Personele mobbing yapanlar, personele ahkam kesenler, cadı avına başlatılanlar, yok işte bu bilgileri siz mi getirdiniz, biz mi getirdiniz diyenler, hepinizle ilgili gözümüz üzerinizde. Aman hata yapmayın. Hata yaparsanız kendiniz aynı sonla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu bir tehdit değil, bu bir öngörü değil. Bu içine düştüğünüz durumun en acı örneği diyelim. İmarla ilgili şahsın son günlerde kendisiyle ilgili, bakın bu çok büyük bir iddia.
Belediye mülklerinin satışı için gelen birçok insana alırsanız alın, almazsanız almayın diyerek belediyenin kasasına girecek olan gelirleri sabote ettiğini düşünmekteyiz. Sayın Başkan, lütfen bunu araştırınız. Bakın, belediye mülkleriyle ilgili satışa gelen birçok dostum arkadaşım diyorlar ki ya gittiğimizde karşımızda çok ilginç üslup ve neredeyse hani almayın çıkın gidin diyen bir sistem var. Acaba belediyeden ayrılacağı ya da uzaklaşacağını özellikle Şubat sonu Mart başında tahmin eden bu şahıs belediyenin kasasına gelir girmesini sabote mi ediyor? Bakın bu çok büyük bir iddia. Lütfen bunun üzerine gitmenizi rica ediyorum. Evet, özellikle yine aynı arkadaşımızın gelen vatandaşlara, kendisini ziyaret eden, hakkını aramaya gelen vatandaşlara yaptığı üsluplarla ilgili onlarca şikayet aldık. En son tahıl pazarında eşi polis olan, kendisi de kanser hastası olan bir hanımefendiye takındığı tavır, bulunduğu ve makamın ağırlığına yakışmayacak olan üslup hiç hoşumuza gitmedi. Bu konuyu da bizzat o çifti karşınıza çıkartarak dinletebiliriz. Bunu da söyleyeceğiz. Evet, bizden bu haftalık bu kadar. Yine uzattım ama konular çoktu. Bakın Sayın Başkan, sizi gerçekten seviyoruz, değer veriyoruz. Ama ne olur şu çevrenizde olanlara, başından beri söylediğimiz, sizi hataya, yanlışa, bu şehri dibe, dedikoduya, akçeli işlere çeken insanların farkına bir an önce vardığınıza eminiz. Önümüzdeki hafta artık bu konulardan sıkıldık, bu konulardan uzaklaşmak istiyoruz dediğimiz bir hafta olsun istiyoruz. Ama hata yapan, yanlış yapanlar da kusura bakmasınlar kardeşim. Hoşça kalın.